Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün 3. sınıflarla ilgili pay ve payda arasındaki ilişkiden bahsedeceğiz. Gördüğünüz üzere tahtamızda da örneklerimiz var. Bu örnekleri beraber çözümlemeye çalışacağız. Pay ve payda arasında nasıl bir ilişki var ondan bahsedeceğiz. Tabi gördüğünüz üzere birinci örneğimiz bizim nasıl verilmiş, değerler verilmiş. Buna göre diğer soruları çözümleyeceğiz. Şimdi buraya yazmış ki 2 bölü 6. 2 bölü 6 sayısını vermiş bize. Biz buna göre diğer kısımları bulmaya çalışacağız. Şimdi bakın 2 bölü 6 demek şu demekmiş bakın. Ben pastamı 6 eş parçaya bölmüşüm. Bakın pastamı 6 eş parçaya bölmüşüm. Bu 6 eş parçadan 6 eş parçadan tabii ki de şu taraf benim payım oluyor. Bakın burası benim payım, pay, verildiğim pay. Bu da payda, değil mi? Payda. Ne demek biliyor musunuz? Şimdi 8 dilim pasta var. 8 dilim pastadan her kişiye bir dilim pay düşüyor. 8 dilim pastadan her kişiye bir dilim pay düşüyor demek. Yani şimdi burada her kişi, yani ben 8 dilim pasta varmış önümde. Ben bunun 2 dilim payını yemişim. Bakın 2 dilimini yemişim. Bu 2 oradan kaynaklı. Tamam mı? Bu 6 da kaç tane dilim olduğunu gösteriyor. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 dilimden 1, 2 tanesini yemişiz. Sonra bir sonraki, bakın böyle soruları tek tek bakarak çözümlemeye çalışalım. Şimdi burada önce pay kısmı bana kaç pay düşmüş? Bu pastadan ne kadar pay düşmüş? Bakın bu payı yemişim, bu payı yemişim, bu payı yemişim, bu payı yemişim. Toplamda 4 tane pay var. Yani 4 tane payım benim. Peki bu toplamda kaç dilim var? 4, 5, 6, 7, 8 dilimlik pastadan 4 tanesi bana düşmüş. Yani ben bu 8 dilim pastadan 4 tane yemişim. Sonra buraya geliyorum. Burada da bakın şöyle bölmüşüm burayı. Bu pastadan kaç dilimini yemişim? 1, 2, 3 dilimini ben yemişim. Ama toplamda kaç parçaya ayırmışım bu pastayı? 4 parçaya ayırmışım.
Sonra buraya bakalım. Yine kaç payı, hani bu pastanın ne kadarını ben yemişim? Yediğim pastalar bunlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanesini ben yemişim. Toplamda kaç tane var? 6 idi. 7, 8, 9, 10, 11, 12 dilimlik var. Toplam 12 dilimden 6 tanesini ben yemişim. Buraya bakalım kaç tanesini yemişiz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın bu pastanın 10 dilimini ben yemişim. Kaç dilimmiş peki? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36 dilim pasta varmış. 36 dilim pastadan ne yapmışım ben? 10 dilimini yemişiz. Şimdi öteki soruya bakalım. Öteki sorumuzda bize diyor ki yine ben o kadar pastanın içerisinden sadece bir dilim yemişim. Bir dilim. Kaç tane dilim var? 2, 3, 4, 5, 6 dilim var. Bakın 6 dilimden ben sadece bir dilim yemişim. Buraya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ben 6 dilim yemişim. Toplam pasta 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20. Toplamda 20 dilim pasta varmış. Pay payda arasındaki ilişki bu şekilde. Ha, bunları okumak kısmına baktığımızda nasıl okuyoruz? 20'de 6, 6'da 1, 36'da 10, 12'de 6, 3'te 4, 8'de 4, 6'da 2. Evet, okuma şekli de bu şekilde. Gördüğünüz gibi pay ve payda arasında zaten fazla bir ilişki arasında bilmemiz gerekenler bu kadar. Bu videomuz kısa tabii ki de. Gördüğünüz üzere pay ve payda arasındaki ilişkiyi bu şekilde ne yapmış olduk? Açıklamış olduk. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam etmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın, esenlikle kalın.